Ben Bayram Pomak, Kosova Prizren doğumluyum. Uludağ Üniversitesi'ni bitirdim. Kosova'ya döndükten sonra da burada Priştine Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim. 2016 yılında da arkadaşlarımızla bir araya gelerek bir gazete kurduk. İyi bir gazeteci toplumu uyandıran kişidir. Kendi doğruları olan, kendi düşünce dünyası olan ve o doğrular üzerine dünyayı okuyan ve halka bunu yansıtandır. Medya ve gazeteci toplumu değiştiren, dönüştüren ve şekillendiren bir kişidir. Çünkü toplum bir yere götürülmek isteniyorsa o toplumda tartıştırılması gereken konulardır. Bunu tartıştıracak olan kişi de gazetecidir. Kosova'daki durum medya tarafından göz ardı edilmiş olsaydı bugün Kosova'nın bağımsızlığı belki olmayacaktı. Kosova halkı ile Türkiye halkı herhangi bir iki halk değildir. Halklar arasında büyük bir akrabalık bağı vardır. Kosova bağımsızlığını ilan ettiği zaman Kosova'yı ilk tanıyan devletlerden biri Türkiye'dir. Buradaki ilkokulda Türkçe eğitim aldık. Türkiye bizim için en önemli ülkeydi ve biz Türkiye'ye gitme hayaliyle büyüdük. Eğer bugün belli bir dünya görüşüm varsa, eğer belli bir fark yaratabildiysem bu tamamen Türkiye'de okumamın ve hocalarımızın bize verdiği önemin neticesindedir. Türkiye'de okurken hocalarımızın samimiyetini gördük. Hocalarımıza müteşekkiriz. Türkiye'de okumak bir dünya görüşü oluşturdu bizde. Ve Türkiye'nin bize sunduğu bu imkanlara da yine müteşekkiriz. Türkiye'de okuduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum.